Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz olmak istediğimiz bir insan olmaya çalışmak. Evet, olmak istediğimiz bir insan olmaya çalışmadığımız takdirde olmasını istemediğimiz bir insana dönüşüyoruz otomatikmen. Ayrıca insanlar öyle bir yaratık ki yapmak istemediği şeyleri yaptığı takdirde, düşünmek istemediği şeyleri düşündüğü takdirde daha güçlü ve daha kuvvetli ve daha önemli insan oluyor. Sevgili arkadaşlar, hayatta kalmak için yaptıklarımızdan bahsetmiyorum. Ekmek, su için tabii ki mücadele edeceğiz. Benim demek istediğim güçlü bir zekaya, güçlü bir beyine, güçlü bir fiziğe sahip olmaktan bahsediyorum. Evet, bunlar için uğraşmanız gerekiyor. Aksi halde hiçbir şekilde ilerleyemezsiniz. Çünkü insanlardan öyle bir özellik verilmiş ki kendini zorlamak zorundasın. Evet, daha farklı, daha güçlü, daha etkileyici olmak istiyorsan kendini zorlaman gerekiyor. Çünkü insanların hayatında zorlanmayı alıp çıkarttığın takdirde sıradan bir insan kokuşuyor, çürüyor, çok basit bir insan oluyor. Bu nedenle de insanlar önemli bir insan olmak için kendini zorlamalı. Ayrıca devir çok farklı bir duruma geldi. Eskiden temel ihtiyaçlarımız barınaktı, eşti, çocuktu ve yiyecekti. Bundan fazlası pek de önemli değildi. Ama bunun yanına şu devirde güçlü bir beynin olması gerekiyor, güçlü bir zekanın olması gerekiyor, yetenekli olman gerekiyor, güçlü bir fiziğin, etkileyici, zeki olmak da gerekiyor. Çünkü çok sıradan insanlar artık partnerin olsun, sevgilin olsun, eşin olsun seni hemencecik bırakabilir. Dostun seni hemencecik sıkılabilir. Bu nedenle de önemli ve değerli insan olmak senin elinde. Evet, zengin olmayabilirsin ya da ünlü olmayabilirsin. Bunlar olağan üstü şeylerdir. Ama önemli bir insan olmak, çekici bir insan olmak, sevilen, saygı duyulan bir insan olmak senin elinde. Tek malzeme beynini kullanman. Nereye gidersen git, beynini götürdüğüne göre, düşündüğüne göre, analiz ettiğine göre, hayal kurduğuna göre doğru hayali kuracaksın, doğru şeyleri düşüneceksin, güzel bir hayal inşa edeceksin. Nasıl bir insan olmaya çalıştığını, nasıl bir insan olmak istediğini güzel bir şekilde hayalini kuracaksın, araştıracaksın, inceleyeceksin. O hayal seni gerçekleştirecek, seni gerçeğe dönüştürecek. Evet arkadaşlar, çoğu insan gerçekleri görmek istediği için, görmek istediği gibi görmeye çalışır, anlamak istediği gibi anlamaya çalışır. Ama gerçek gerçektir. Neyse odur. Onu değiştiremezsin. Ya o gerçeği kabul eder, hayatını şekillendirirsin ya da yalanlara, boş vaatlere, boş hayallere, boş umutlara İnanır hayatınızı mahvedersiniz. Seçenek sizin elinizde. Seçenekler sizi yukarıya da taşıyabilir, aşağıda indirebilir. Evet arkadaşlar, seçeneklerinize dikkat edin. İnançlarınıza dikkat edin. İnançlar sizin hayatınızı geliştiriyor, büyütüyor ya da çürütüyor, yok ediyor. Zaman hemencecik gelip geçiyor sevgili arkadaşlar. Bunun için yarın diyorsan neden yarın? Neden bugün değil? Bu nedenle de olmak istediğiniz insan olmak için mücadele edin, çalışın. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.